Herkese merhabalar arkadaşlar. Şöyle sizin için böyle Mekke'den gelen hediyeliklerimizi göstereceğiz. İsterseniz de siz de Mekke'den, Medine'den rahat bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Ama Mekke'den alırsanız da daha uygun oluyor. Medine biraz daha buna göre pahalı. İlk olarak şöyle size seccadeden başlayacağım. Şöyle seccademiz. Ben iki kat yaptım size tam gösterebilmek için. İpek seccadeleriniz şöyle rahat bir şekilde Mekke'den alabilirsiniz. Yine aynı şekilde seccademizin çantası. Ben bunu çok sevdim ve çok kullanışlı. Rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Her tür rengi bulunuyor. Böyle benim aldığım renk de bu renkte olan. Şunu göstermek istiyorum. Bu hediyelikte mutlaka alın. Küçük büyük demeden. Şöyle şu kısımda hatta vurunca ötüyordu ama şöyle böyle alabileceğiniz güzel mi güzel hediyeliklerinizden biri. Hem çocuklara hem de yetişkinlere rahat bir şekilde alabilirsiniz. Mutlaka alın derim. Şöyle yine aynı şekilde e, Mekke'ye ait olan güzel çantalardan. Böyle çantalar çok rahat kullanılıyor. Telefonunu kartın içerisine koyup rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Şunlar da sade bir tülbent. Orada rahat ince tülbentler kullanılıyor. O yüzden de oranın yine tülbentlerinden. Bu da yine pakette olan şu uç kısmında taşları olan siyah bir tülbentlerimizden biri. Şunu göstermek istiyorum. Bunlar Türkiye'de de satılıyor ama arkadaşlar ben böyle Mekke'den aldığım, kendi yerinden satış aldığım güzel bir tülbentlerinden biri. Sadece uç kısmında şöyle bir işlememiz bulunuyor. Şu sürme, bu gerçekten gözünde ağrısı olan, böyle kaşıntısı olanların mutlaka alması gereken bir sürmelerden biri. Ben kullanıyorum. Çok da şifalı olarak geliyor bana. Şöyle şunu göstermek istiyorum. Kabın içerisinde misvak. Misvak kullanmayı seven arkadaşım varsa mutlaka alsın derim. Şöyle güzel mi güzel misvak. Ben de kullandığım için şu, bu çok kullanışlı, böyle pakette satılıyor. Alabileceğiniz şeylerden biri. Şu topumuzu göstereceğim. Bunu hemen yakıp geleyim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar da yine çocuklara alabileceğiniz çok güzel hediyeliklerden. Biz bunları hediye ettik ve çocuklar buna bayıldı. Mutlaka şöyle ışıklı top olarak geçiyor. Mekke'de satılıyor. Alabileceğiniz güzel hediyeliklerimizden biri. Yine aynı şekilde Mekke'ye ait olan şöyle güzel mi güzel deve anahtarlı ve şu Kabe'miz şöyle simli çevirdiğinizde daha sonra hemen simimiz geçiyor ve rahat bir şekilde hediye edebileceğiniz güzel anahtarlıklardan biri. Gittiğiniz yerde böyle bu tarz küçük şeyleri almayı seven arkadaşım varsa veya hediyelik isteyen varsa mutlaka bu iki anahtarlığı da alsın derim. Yine aynı şekilde kokumuz. Bunu ben de aldım. Bayağı güzel kokularımızdan biri. Paketini hemen açıp geleyim. Şöyle hemen göstereyim. Kokusu biraz bayağı ağır bir koku arkadaşlar. Esansı şişe olarak bayağı büyük. Böyle alabileceğiniz Ve kokuları sevenler varsa hediye edebileceğiniz güzel kokularımızdan biri. Yine aynı şekilde bu da kokularımızdan biri. Bunları açıyorsunuz. Dolabınızın içerisine veya cüzdanınızda nereye isterseniz de bırakabilirsiniz. Şöyle yine oraya ait olan bir saati. Şöyle yüzüklerinizi bütün parmaklarınıza ait olan güzel bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Rahat kullanımlı. Şunu göstermek istiyorum. Bu da böyle taşlı. Genellikle bunlar ikram olarak orada veriliyor. Dikilmatikler. Şöyle yüzükler bayağı var. Paket olarak da alabilirsiniz. Tek olarak da alabileceğiniz güzel erkek yüzüklerinden. Yine hediyelik alabileceğiniz çok güzel Kabe figürümüz, sembolümüz var. Bunu da ben sevdim. Böyle hediyelik olarak bayağı iyi oluyor. Yine aynı şekilde kalemlik olarak olan yine bir Kabe'miz arkadaşlar. Bu anahtarlığını göstermiştim ondan. Şöyle simleri ve Kabe. Bunlar hediye alabileceğiniz güzel e, küçük şeylerden biri. Gittiğinizde e, Mekke'den bakın derim. Son olarak da şöyle yine aynı şekilde Mekke'ye ait olan bir yelpaze kullandık. Orada bayağı çeşitleri var. Böyle sade tarz seven arkadaşım varsa alabileceği güzel yelpazelerden biri. Böyle size çekip göstermek istedim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.